Merhabalar. Çay saatlerinizin vazgeçilmezi kısırla karşınızdayım. Kısırı yaparken ilk önce 2 su bardağı bulguru cam bir kabın içerisine alıyorum. Üzerine 1 su bardağı kaynar su ekleyip kabımızın kapağını iyice karıştırdıktan sonra kapatıyorum. Ve yaklaşık olarak 10 dakika boyunca demlenmesi için bekliyorum. Bulgurlarımızın kabarması ve şişmesini istiyoruz ama çok fazla da şişmesini istemiyorum. Hafif kıvamında olması benim için yeterli. Ben ilk önce kuru malzemelerle beraber yeşillikler hariç bütün malzemeleri ekliyorum. Belli bir sıralaması yok. Bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı biber salçası. İçlerinden birisi yoksa 2 kaşık domates ya da biber salçası da kullanabilirsiniz. Ama ben farklı lezzetler verdiği için ikisini de kullanmayı tercih ediyorum. Bir limonun suyunu sıkıp içine ekliyorum. Sonrasında da baharat karışımı ekliyorum. Baharatlar sizin tamamen zevkinize kalmış. Ben kullandığım şeyleri söyleyeyim size. Kırmızı pul biber, toz biber, karabiber, sumak. Onun dışında hafif kimyon ve karabiber vardı. Üzerine bir çay bardağı zeytinyağı ekliyorum. Ve yaklaşık 1-1,5 tatlı kaşığı kadar da tuz ekliyorum. Sonrasında da iyice bütün malzemelerinin özleşmesi için yoğuruyorum. En son yeşillikleri ekliyorum. Çünkü yeşilliklerle eğer çok fazla yoğurursanız kısırınızdaki bütün yeşillikler ölüyor ve görüntüsü hiç hoş olmuyor. O yüzden de en sona bırakmanızı tavsiye ederim. Evet, iyice domatesler, limon, salça ve bütün malzemeler iç içe geçtikten sonra ben aynı kabın içerisine çok çok ufaltmadan kestim. Maydanozumu ve taze soğanımı ekliyorum. Arkadaşlar severseniz içerisine sarımsak da ekleyebilirsiniz. Çok güzel bir lezzet veriyor. Ben katmayı unuttum. Şu anda bunu söyleyebilirim size. 2 diş sarımsağı da çok ufak bir şekilde içerisine eklerseniz çok daha lezzetli bir kısır elde edersiniz. Evet, kısırımız yemeğe hazır. Çayınızın yanında hepinize afiyet olsun.